Evet arkadaşlar, aslında bu bir dertleşme videosu. Hani o yüzden şimdiden uyarıyorum. Aşırı üzücü şeyler içerebilir. Öncelikle buradan bir kostüm alacağız artık, kostüm sikkemiz geldiği için. Çok kararsız kaldım. Psylocke arasında, Magik ve MCU skinleri arasında. Özellikle de Namor. Sonrasında işte dünkü videoda dediler ki Psylocke nerf yiyecek, Namor buff yiyecek. Ben de o yüzden şimdi Namor'u alıyorum. Evet. Namor alıyorum ve maça giriyorum. Maça girdikten sonra ise anlatacağım şeyleri anlatmaya başlayacağım. Bir de olmadığım süre içerisinde bu bir ay boyunca bir buradan göstereyim. Doktor Strange'in zombi skinini aldık. Ayrıca kalan şeyle de, Latis ile de Black Panther'ın Bast'ın seçilmişi kostümünü aldım. Ha, şuradan Namor'u alıyorum. Evet, başlayayım bakalım bu depresif olaylara. Bu süreç boyunca 29'un olduğu cuma günü gece 4'te abimin ameliyat olduğu haberini aldım. Saat işte gece 4 dediğimiz ama ben hani bir şey yapamam sonuç olarak. Bu orada değilim, hastanede değilim, şehirde bile değilim. Burada ne olmuş? Neyse. Şehirde bile değilim. Acil geceleyin ameliyata alındığını öğrendim. Apandisit ameliyatı. Hani zor bir şey. Hani o apandisit ameliyatı hani acil alınması gerekiyor. Şey olmasa bile, patlamamışsa bile alınması gerekiyor ki patlamasın. Hani patlayınca daha sıkıntı. İşte alındı. Allah şükür iyi geçti. Öyle bir şey sorun olmadı daha sonrasında. Ama ondan sonra işte cumartesi günü tahliye, taburcu edildi. Ne tahliyesi ya? Çok sıkıntılı zamanlardan geçtiğim için işte cümle kurmayı da unuttum. Taburcu edildi. Sonra işte pazar günü biraz daha rahat. Pazartesi günü annem beni aradı. Büyük babam, annemin babası. Biz öyle diyoruz hani dede yok onlarda. Dede var ama babamın babası diyoruz biz de değil. Kalp krizini geçirmiş. Anlam. Ah öyle. Bekle. Kalp krizi değil aslında tam. Kalbi durmuş. Hastaneye götürdüler kalp masajı yaparak ben de. İşte ama daha sonrasında işte tam beklenen gibi olmadı. Her şey beklenildiği gibi devam etmedi.
O beklenildiği gibi devam etmediği için de hastaneye kalp masajı yapılarak götürülen büyük babam vefat haberini aldıktan sonrasında tüm hafta kendi memleketimdeydim. İstanbul'dan Çorum'a geçmek zorunda kaldım. Bu da hani bilgisayar da yoktu yanımda. Bu da zorlayıcı bir süreç tabii. Hani her şekilde zorlayıcı. Çünkü hem ayın 9'unda böyle bir şey alıyorsun. Ameliyat oldu. Bir de bir şey de yapamıyorsun. Hani çok büyük sıkıntı çünkü benim bir de travmam var benimle ilgili. Ameliyat sonrası travması. O ameliyat sonrası travmayı da size şöyle açıklayayım. Bir dakika açıklayacağım da şimdi açıklayamayacağım. Çok sıkıntılı bir yerdeyim. Tamam, bekle. Öldük zaten. Bu ameliyat sonrası travmayı şöyle açıklayacağım ben size. 2019'da anneannem kalp krizi geçirdi. Ameliyat aldılar işte. O ameliyat aldıktan sonra da ise hani ameliyat o kadar iyi geçmemiş. Bana o zaman iyi geçti dendi ama geçmemiş. 3 ay yoğun bakımda kaldı ameliyat sonrası. Ben de böyle ameliyat sırasında değil de ameliyat sonrası travması var yani. O yani bir de apandis de o kadar sıkıntılı bir bölge ki. Ama patlamadan alındığı için bekle. Ne oldu lan orada? Ha, anladım ne oldu. Ne kadar güzel bir gameplay ya. Neyse. Çok güzel gidiyorum. 2'ye 4 harika gidiyorum. Neyse, o ameliyat sonrası travma öyle işte pazar, cumartesi pazar bununla kafam doluydu. Pazartesi de böyle bir şey yaşandı zaten. Bir de yakın arkadaşlarımdan birisinin doğum günüydü o gün. Hani çok gerçekten üzücü bir durum. O günü hani nasıl hatırlayacağım ben de artık emin değilim. Ama en iyi haliyle en kötü haliyle artık yaşayıp gidiyoruz. Başka yapabileceğimiz bir şey yok çünkü hayat bu. Kimseye de etki etmedi o ulti ya. Lan abi, tamam tamam sakin. Ben hiç halkın üzerime atlamasını beklemiyordum. O yüzden biraz stres oldum. Daha sonrasında işte İskilip'e gittim dedim. Çorum'a. Orada bir hafta öyle geçirdim bilgisayarsız falan. Pazar günü geri İstanbul'a döndük. Çok şükür. Ama hani bir kayıp yaşadığını anlatabiliyor muyum? Atlatamıyorsun öyle kolay kolay da. Sonuçta sevsen de sevmesen de o da bir insandı, o da bir akrabandı ve anne tarafından ikisini de kaybettiğim için o da ayrı bir üzüntü oldu benim için.
Bekle, şunu almamız lazım. Alamadık. Ayrı bir üzüntü oldu dediğim, annem adına üzüldüm, annemle dayım adına. Çünkü hem annesi hem babası kaldılar. Çok şey, Allah. Ben Bruce'a dönecek sandım onu. Sessiz oynuyorum ben de. Çünkü kayıt aldığım şey sıkıntı yaratıyor kulaklıkta. Tamam. Aha. Tamam. O bizde. Bu bizde Peni Parker. Şimdi depresif tarafına geçelim olayın. Gelelim Ultron'a. Bence gelmemiz nokta zaten Ultron. Gelmemiz gereken nokta zaten Ultron'da ama olsun. Yani ben bu videoyu artık dertleşeyim, edeyim şey amacıyla açtım. Hani her konudan bahsederim. Kimse de zaten karışamaz da lan ha, buradaymış. Ben de aracı arıyorum, ya, konvoyu arıyorum. Neyse iyi gidiyoruz. Tamam. Tamam. O kadar da iyi gitmiyormuş. Şimdi gelelim Ultron'a. Baya yani Ultron'u kim healer yaptıysa bilmiyorum. Mantıklı bir seçim hiç değil de. Yani umarım güzel bir karakter olur. Strateji uzmanı olur. Strateji uzmanı. Benim bunları almam lazım. Tamam. Her şeye attım. Her şeye attım. Yemin ederim her şeye attım. Ölmedi. Neyse. Tamam. Ultron güzel. Yeni team up'lar gayet güzel olmuş. Buff, nerf'ler bir de buff'lar biraz canımı acıttı. Yani. Tam istediğim skin alacaktım Psylocke'a, nerf geldi. Ve öldü. Namor oynuyorum. Namor da aklımdaydı, Namor skin'i almak. Ama favorim aralarından Magik ile Psylocke'tu. Magik'te de şu skin var diye almayacaktım işte. Psylocke'da hiçbir şeyim yok mesela. O yüzden Psylocke'u tercih ediyorum ama Namor'a kısmetmiş. Namor aldık. Ah, tamam. Sakin ol. Şöyle arkalarından bir şeyler yapabilir miyim? Yapabilirim. Abi isabet oranı %33 yalnız. Onu detaylı incelemek isterdim ama zaten inceleyen kanallar var Türkçe. Hani o yüzden bana gerek yok. Ben böyle kendi halimde takılmaya devam edeceğim. Ne zaman Blade gelirse o zaman inceleriz. Ya çok kafayı taktım ben. İki aya geçiriyorlar ya. Acaba gerçekten bir şeyler yapabilecekler mi? İki ayda bir karakter getirmek hani. İki ayda bir değil pardon. Her ay bir karakter getirmek gerçekten çok zorlar adamı yani.
Acayip zorlar. Ya ellerinde kalacak ya da harika şeyler çıkartacaklar. Ben ellerinde kalmasını da beklemiyorum açıkçası. Tamam, güzel. Ellerinde kalmasını beklemiyorum. O yüzden Allah. Tam yani benim burada ölmemem imkansızdı zaten. Scarlet Witch'in ultisinden nasıl kurtulduğumu da anlamadım ama olsun yani. Hiç bozuntuya vermeden chill takılıyoruz ya. İsabet oranımız da %31'e düşmüş. Olabilir böyle şeyler. Depresyon oteli açacağım ben size ama tabii siz duymayacaksınız ve ben de şimdi açmayacağım. Güzel şarkıdır, dinleyin yani. Yani ikinci Lord Namor falan mı olsa acaba? Abi One ya Scarlet Witch, Scarlet Witch, kafayı yiyeceğim. Bugün biraz da enerjiyim, o yüzden video açtım. Çünkü Fenerbahçe finale çıktı Euroleague'de. Onun heyecanı da var biraz. Fenerbahçeliyim evet, artık öğrenmiş oldunuz. Bana da geçmiş olsun. Futbolla kazanamıyoruz madem, baskette kazanalım ya. Var yani insan bir yerden çeker, iki yerden çeker ama üç yerden de çekmez ki ya. Valla ben bunu tamam aldım. Kendim giderim. Ben buradan şuradan seni alayım. Tamam. 11'e 8. Namor için güzel bu arada. Namor için Allah. Aa, Namor için kötü. Öldük. Nereden öldük lan biz? Bir anda öldüm. Çok çok saçmaydı. Bir anda öldüm. Adamlarda 2 lord var. Bende de bir lord var. Ama Namor oynayacağım. Bu arada Iron Man Lord yaptım sonunda. Ve 20 saniye kaldı. Hatta 20'den daha az. Öyle. Yani <laughs> videoyu kapatacağım için bir bitiriş aklıma gelmedi. Öyle diyesim geldi. Şimdi tam videoyu da kapamayabilirim. Allah, ne oluyoruz? Detaylı bir şey yapacağım video gelmez diye düşünmekteyim. Yani Ultron gelince bir oynarız. Bakarız. Ama detaylı video bu ulti nereden geldi? Ses olmayınca ulti multi her şey yiyor yani. Bir sorun yok. Böyle mal mal rakete sıkıyorduk biz de. Ve defeat aldık. GG's yazalım bari. Şimdi benim bu kadar boş yaptığımı falan dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz.